Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni, ki sisler daha kalkmamıştır Haliç'ten. Vapur düdükleri ötmektedir. Etraf alacakaranlık, köprü açıktır henüz. Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam. Yolculuğum uzun sürmüş oldukça, gece demir köprülerden geçmiştir tren. Dağ başında beş on haneli köyler, telgraf direkleri yollar boyunca koşuşup durmuş bizle beraber. Şarkılar söylemişim pencereden. Uyanıp uyanıp yine dalmışım. Biletim üçüncü mevki, fakirlik hali, lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana Sapanca'dan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydarpaşa demişiz. Vapur rıhtımdadır pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk. Deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam, kim o dersin uykulu sesinle içeriden. Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten. Fabrika düdükleri ötmektedir.